Ha, şunu şuna boşaltayım, şunu da tekrar şuna dökeyim. Of, bugün hiçbir şey yapasım yok. Keşke yepyeni bir keşif yapabilseydim.
Bugün Antarktika'da yepyeni bir keşif yapıldı.
Bak millet yapmış işte.
Yapmışlar tabii. Sen otur anca öyle. Antarktika'da çok eski zamanlara ait bir mamut fosili bulundu. Bilim adamları ise buzullarda hala başka fosillerin de olduğunu ileri sürdü.
Başka fosiller de ha. Bu fosilleri inceleyebilirsem geçmişimiz hakkında pek çok şey öğrenebilirim. Ama nasıl? Bir mamut fosilini sadece burnu çok iyi koku alan bir filin yardımıyla bulabilirim.
Misket abi, Misket abi. Evde internetim koptu. Acaba burada uyuyabilir miyim?
Ne? İnternetle uyumanın ne alakası var evladım?
Şimdi şöyle, benim modemin ışıkları yanıp sönüyor ya. Ben onlara bakarak uyumayı çok seviyorum. Arada böyle yeşil yanıyor, sonra mavi oluyor.
Abi ya, bu bir fil.
Sonra iki yeşil bir mavi oluyor.
Hortumu da var.
Bazen komple oluyor.
Herhalde koku da alabiliyordur.
Sonra yeşiller sönüyor.
Harika!
Oo, ne oluyor? O, ay, ay, ne harika.
Sen, sen harikasın.
Öyle miyim?
Öylesin tabii. Şu asalete bak, şu duruşa bak.
Bakıyorum.
Sen bütün fillerin gurur kaynağısın.
Çok süper şeylerim ben Misket abi.
Sen buralarda harcanıyorsun.
Hem de bozuk para gibi harcıyorlar beni.
Benimle Antarktika'ya gel ve gücünü orada göster.
Ankara'ya da gelirim, Samsun'a da.
Ankara'ya değil, Antarktika.
Evet Antika, ben mükemmel biriyim. Kimse beni tutmasın.
Tamam, süper. İyice havaya girdin. Şimdi kimseye söylemeden gizli gizli evine git ve hazırlan. Ve buraya gelip...
Evet evet Remzi, Şakir'i de al hemen gel. Uyuz Tanju'yu da çağırın. Tanju da geliyor. Bence ekip iyi.
Sana kimseyi çağırma demiştim.
Dur Remzi, kapıyorum. Hadi oyalanmayın gelin. Bedava Ankara'ya gidiyoruz.
Bakın bu gizinin sizinle ilgisi yok. Lütfen evlerinize döner misiniz?
Dönemem. Benim evim yok zaten.
Biz de heveslendik, artık çok geç. Ankara'ya biz de geliyoruz.
Of! Ankara değil, Antarktika! Neyse neyse tamam. Bir kere bulaştınız. Sizden kurtuluş yok belli. Şu özel yapım montları giyin yalnız.
Hadi abi, iki saattir sizi bekliyorum. Yol açıkken gidelim bir an önce Ankara'ya.
Biri bir daha Ankara derse...
Anka kuşu. Anka kuşu. Ankara demedim. Aha dedim. Pardon.
Herkes hazır olsun. İnişe geçiyoruz. İniş takımları dondu. Burası çok soğukmuş.
En azından uçak donmadı. Ya uçak da donsaydı?
Uçak da donuyor. Abi, uçak dondu.
İlk kez uçağa bindim. Onda da uçak dondu.
Çok yüksek değilmiş. Atlarız bence. Hadi hadi inin aşağı. Hop.
Dur. O paramızla rezil oluyoruz.
Saçmalama. Bedava geldin buraya.
Hadi bakayım. Oh, dondum.
Evladım sen niye özel montun olmadan atlıyorsun?
Neyse ben uçağa göz kulak olayım. Dönüşte gelin alın beni.
Yalasa Beril mi acaba?
Evet Necati. Seni buraya niye getirdim biliyorsun değil mi?
Buz pateni yapmaya geldik.
Hayır! Senin hortumunu kullanıp mamut fosili arayacağız.
Mahmut aramaya bayılırım. O zaman ben hemen özel güçlerime kavuşayım. Fıçı çı popatito.
Evet, çok güzel. Herhangi bir koku alabiliyor musun bari?
Kartopu kokuyor burası.
Hayır, fosil koklaman lazım.
Fosil nasıl kokar bilmiyorum ki.
Ha? Bu da nedir? Sahipsiz topraklar.
Sahipsiz topraklar mı? Ne yani? Buranın sahibi yok mu?
Evet, yok. Dünyada birkaç tane kimseye ait olmayan yer vardır. Hiçbir ülke istemez o toprakları. Öyle boş boş dururlar. Bir tanesi de burada işte.
Nasıl? Kimsenin olmayan mı? Ee, o zaman benim olsun burası.
Olabilir istersen.
Ee, ben de istiyorum. Benim olsun burası.
Evet baba, kendimize ait bir yerimiz olsun.
Ne? Kendi ülkem olabilirim. Lömpenistan. Evet. Çekil Mirket. Ben de ülke kurmaya gidiyorum.
Aa, ne yapıyorsun Necati? Çabuk gel şuraya. Ben sizi buraya oyun oynayasınız diye getirmedim. Mamut bulmanız için getirdim. Gel dedim sana.
Bana ne bana ne? Burası benim olacak.
Saçmalama Necati. İlk ben söyledim. Burası benim artık.
Yok öyle bir şey. İspat edin. Hadi ispatlayın.
Baba, baba al şu kalemi, hemen topraklarımızın sınırını çiz.
Ailenin akıl küpü. Aferin oğlum.
Ee, ben de çiziyorum öyleyse.
Fazla kalem olan var mı?
Al Necati abi.
Oğlum niye kalem veriyorsun ona? O bizim rakibimiz artık.
Hı, şöyle harika bir çizim yaptım. Buralar kıyı şeridim olsun. Burada da dağlar denize paralel uzansın.
Sizinle bir daha asla konuşmayacağım. Yapılacak onca iş varken bu yaptığınız çok ayıp. Hah, ben gidiyorum.
Tamam oldu. Benim ülkenin adı Lömpenistan.
Benimkisinin adı da Birleşmiş Gofretler Birliği.
Bizimkisi de Remzi Oğulları.
Bizim marşımız bile var. Hadi baba.
Burası Remzi Oğulları. Düşmanı kovduk, yerleri ovduk. Tarihin ortasına adımızı koyduk.
Ha, benim de marşım var o zaman. Burası Lömpenya, çok güzel memlekettir. En güçlü ülke biziz, hepinizi yeneriz. Burada bağırılarak konuşulur.
Birleşmiş Gofretler, fakiri, fukarayı severler. Düşmanı yerden yere sererler.
En büyük keşiflerimden birini yapacaktım ama bu şapşallar yüzünden hiçbir şey yapamıyorum. Of! Of! Ha? Vay canına! Bunlar eski zamanlarda yaşayan mamutların çizdiği resimler. Önce hep beraber mutlu bir şekilde yaşıyorlarmış. Halay çekiyorlar diyeceğim ama o zamanlar halay yoktur herhalde. Sonra hepsi birden birbirine küsmüşler ve kendilerine bir alan çizmişler. Sonra, sonra da bütün buzlar erimiş ve hepsi de ortadan kaybolmuş. Bu inanılmaz. Mamutların nasıl ortadan kaybolduğunu buldum. Hmm, bir şey diyeceğim. Bu halay canım çok belli. Baksana en baştakinin elinde mendil var.
Tüf tüf tüf. Tüf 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 tüf. Tüf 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 tüf. Benim ülkemin kurallarını açıklıyorum. Bir. Herkes öğlen dört ile altı arası bu şapkalardan takacak. İki. Ülkemin para birimi baloncuk olacak. Tüf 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 tüf. Bakın üç tane balonum var. Demek ki üç tane param var.
Benim ülkemin müdürünü seçmek için seçim yapıyorum şimdi. Müdür olmak isteyenler ben, ben, ben. Tamam, sen müdür oldun. Tebrik ederim, çok teşekkür ederim.
Baba, bizim kurallarımız yok mu peki?
Ee, var. Evet var. Bize kar topu atan herkese savaş açarız.
Al o zaman.
Bize kar topu atarsın ha? Bu kar topu savaşı demektir. Ya!
Ha! Kar topu savaşı!
Ne? Lömpenistan'a kar topu atarsınız ha? Şimdi yedim sizi. Hua!
Oscar, efendim. Çabuk şunlara kar topu at. Emredersiniz efendim. Hua! Ih! Ih!
Ha?
Ne oluyor oğlum?
Galiba çok hareket ettik diye altımızdaki buzullar kırıldı.
Ih! Ih!
Necati, atmasana. Daha büyük bir problemimiz var, görmüyor mu? Ah! Vah!
Krizi fırsata çeviriyorum. O ne? Ben de parçalanmışım. İmdat! Aa, İmdat!
İmdat!
Yardım edin!
Kurtarın bizi!
Ha? Hoppala, ne oluyor burada?
Sürükleniyoruz. Yardım et Mirket.
Aa, giderek küçülüyor bunlar.
Bir şeyler yapsana çabuk Mirket. İmdat!
Kesin yaparım. Aha, siz benim işimi bırakıp oyun oynadınız. Ne hakla benden yardım istiyorsunuz?
Oğlum kaldır ayağını kaldır. Tek ayak üstünde dur.
Buldum. Üzerimizdeki montları atalım. Onlar etrafı ısıttığı için daha hızlı eriyor buzullar. Çıkarın atın.
Size çok kızgınım. Beni çıldırttınız bugün. Ne yaparsanız yapın.
Misket abi! Misket abi imdat!
Misket değil, mirket. Oh iyi oldu. Kendi kendinize kurtulun. Heh.
Ben oturup sizi izleyeceğim burada. He? Ay üşüdüm, soğukmuş.
Arkadaşlar, galiba yolun sonuna geldik. Keşke, keşke birbirimize kar topu atmasaydık.
Evet, hiç gereği yoktu. Çok üzgünüm dostlar.
Sizinle kartopu savaşı yapmak benim için bir onurdu arkadaşlar. Hoşça kalın. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. En büyük lomperistan.
He? Piu! Montlar buzu eritmiş komple. Ha? O ses de neydi? Ha?
Merhaba.
İnanamıyorum. Bu bir, bu bir mamut. Hem de yaşıyor.
Çok soğuk.
Ha? Evet pardon. Şu montlarla ovalım seni. Isın biraz.
Ay, teşekkürler dostum. Kaç bin, milyon, milyar yıldır buradayım kim bilir.
Çok uzun zamandır.
Bu arada aşağıda bir takım sesler duydum. Birileri mi var orada?
Evet, onlar benim sevimsiz arkadaşlarımdır herhalde.
Ama başları dertte gibiydi. Niye yardım etmiyorsun ki?
Çünkü onlara kızgınım. Beni sinir ettiler. İşlerime engel oldular.
Yo yo yo. Bak evlat, gün gelir arkadaşlarını sevmezsin. Yeri gelir sinirlerini çok bozarlar. Ama unutma ki onlar senin arkadaşlarındır. Sakın onları yalnız bırakma. Her zaman birbirinize ihtiyacınız var. Biz bunu yapmadık ve ne hale geldik bak.
Ha? Mağarada gördüğüm çizimler size anlatıyordu herhalde.
Gönül koymayı bırak. Çünkü şu anda ciddi anlamda sana ihtiyaçları var.
Haklısınız Mamut Bey. Ben biraz fazla büyüttüm galiba. Ama nasıl kurtaracağım onları? Çok geç kaldım.
Buzlarımın çözülmesini sağlayan montları kim yaptı?
Ben?
O zaman onları da nasıl kurtaracağını bulabilirsin herhalde.
Tamam dur. Buldum bile. Çabuk olmam gerek.
Vay canına! Ortalığı yakıyorsun dostum.
Bu özel montların karışımıyla tasarladığım bu kostüm sayesinde belli bir süre boyunca soğuğa dayanabilirim herhalde. Şu oksijen maskesini takalım. Ha? Tamam. Sen de ben aşağıdayken şu çantamdaki özel çadırı çıkarıp kurar mısın? Ben şimdi gidiyorum Mamut. İşaretimi bekle.
Anlaştık. Çabuk hadi.
Başka var mı?
Yok, bu da sonuncusuydu. Şimdi şu sevimsiz arkadaşlarımızı kurtaralım.
Ay ay ay. Sağ ol Mirket, bizi kurtardığın için.
Mi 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 Mirket, ben sana yardım edeceğim deyip gitmediğim için çok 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 özür dilerim.
Asıl bu mamuta teşekkür edin. O beni ikna etti. Yoksa kurtarmayacaktım hiçbirinizi.
Teşekkürler Mamut Bey.
Sağ ol büyük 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 dede.
Ben deden değilim evlat. Sadece büyük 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 büyüğüm.
Siz de bizimle gelsenize Mamut Bey.
Yok evlat. Burası benim memleketim. Sizin oradaki havalar beni bozar. Size iyi yolculuklar.
İyi. Öyleyse gidelim bir an önce. Aa, bizim pilot vardı değil mi? Nerede acaba?
Ben buradayım. Ben buradayım.
Korna çalıyor galiba. Ebüve! Ebüve! Hey!
Evet arkadaşlar. Kötü adam nasıl olunur kursumuzun bu haftaki konusu dünyayı nasıl yok edebiliriz?
Silgini alabilir miyim?
He, al, al tabii. Bir kere de kendi silgini getirsene be adam. <laughs> Buyur, buyur al. Hı? Silgimi niye yedin?
İki yüzlü.
Hı? Buyurun öğretmenim.
Geç bakalım tahtaya. Dünyayı nasıl yok edersin göster bakalım.
Şey, e, e, şşt, Pelin, Pelin. Neydi bunun formülü, ha?
Ne fısır diyorsun oğlum, çözsene.
Şimdi dünyayla buradaki bombayı topluyoruz. Sonra içler dışlar çarpımı yapıp dünyayı patlatıyoruz.
Patlatmak değil, patlatmak. P ile. P. Geç bakayım yerine sen iki yüzlü. Haftaya velini çağır, onunla görüşeceğim.
Tabii tabii, çağırırım. Ya ben anamı Tokat'tan nasıl getireyim buraya?
Ee, bu neymiş? Yemelik bir şeye benziyor.
Yahu bırak kalem kutumu. Bütün eşyalarımı yedin. Öğretmenim, arkadaşım kalem kutumu yiyor. Aa! Oh be, kurtardım kutumu. Aa, çantam da çıktı içinden. Çantamı da yemiş. Bakayım başka bir şeyim var mı? Bu kim? Tesisatçı Bayram.
Alo, Bayram abi?
Ne diyorsun şapşal?
Ay, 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 ay. Zamronmuş. Pardon yüce tesisatçı. Ay, pardon yüce efendim, numaraları yanlış kaydetmişim.
Volki, buraya gel.
Buyurun Yüce Zamron.
Dünyayı yok edecek neyin var?
Yanardağ, lavlar, ateşler, hepsi bende.
Beni sakın hayal kırıklığına uğratma iki yüzlü. Al şunu ve hemen harekete geç.
Tabii efendim. Hay hay efendim. Yine taş yolladı. Bir kere de kestane şekeri falan yolla be adam.
Bu bizim için çok zor bir macera olacak. Ama köylüler için bunu yapmalıyız. Hazır mısın dede? Öyleyse başlayalım. Hua!
Oy! Aman bu ne sıcak ya. Güneşin altında bütün işlemci belleğim pişti pişti. Heh, bu ses ne ya? Aa! Oy!
Hop, ha, hop, ha. Yapay zekayı?
Potato oldum, potato. Hey!
Yiyin, yiyin. Gel, azıcık da şundan tadın. Hadi. Hoppa. Hadi bakalım.
Oh, hasat şenliği çok güzel bir olaymış. Sabahtan beri durmadan yiyorum. Tutkal da her şeyi kameraya çekiyor. Kurgulayıp hikayeme atacağım.
Sen burada yiyip içerken biz bütün gün tarlada çalıştık. Yakala bakayım. Ha! Ha!
Bu benim siparişim değil yalnız.
Ha? Ne oluyor? Yer sallanıyor. Yer sallanıyor. Yer sallanıyor.
Ha? Bakın yanardağ patlamış.
Ayı dede bunun imkansız olduğunu söylüyor. Türkiye'de aktif yanardağ yokmuş ki.
Bakın bu bir sönmüş yanardağ. Evet, gördüğünüz gibi kafasından dumanlar çıkıyor. Çünkü sönmüş, bitik bir yanardağ. Bunlardan korkmaya hiç gerek yok. Bu da aktif bir yanardağ. Bakın nasıl da aktif, dans ediyor, her sabah beş kilometre koşuyor, arkadaşlarıyla sosyalleşiyor. Bunlar tehlikeliler. Çünkü her an sinirden patlayıp etrafa kızgın lavlar atabilirler.
Biz Ayı dedeyle gidip lavlar köye ulaşmadan durdurmaya çalışalım. Yapay zeka ile stajyer, siz de köylüleri evlerinden çıkartın.
Eyvah! Lavlar köye doğru yaklaşıyor. Hemen durdurmamız gerek ama nasıl? Ha? Dondurma mı? Dede dondurmanın sırası mı şimdi? Ha, şimdi anladım.
Teyze çabuk çık evden, lavlar geliyor.
Sen önce şunu söyle bakayım. Bu çaydanlığı mı alayım yoksa bu fincanları mı?
Yahu teyzeciğim lavlar kapına dayanmış. Sen hala çaydanlık diyorsun.
Yani hangisi?
Hangisi mı? Ya tamam al çaydanlığını al. Aha bak lav girdi mutfağa. Yeee! Anam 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 anam.
Umarım işe yarar. Dondurma gücü! Pua, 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 pua! Pua, pua, pua! Ha, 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 ha. İşe yaradı. Çak çak çak.
Lavları durdurdular. Lavları durdurdular.
Durdurdular. Dedem haklı. Sevinmek için erken. Yanardağ hala aktif. Bunun durdurulması gerek.
Aa, şu adam Papyon amca değil mi?
Adım Celal Richter. Papyon amca demezseniz sevinirim.
Oo, Papi ne haber? Papi!
Sallantıyı duyunca hemen inceleme yapmak için buraya geldim. Fakat gördüğüm manzara hiç iyi değil. Bu patlamanın ardından başka yanardağların da patlayacağını tahmin ediyorum. Böyle giderse...
Bu hiç iyi olmayacak. Pardon ya, çok bağırdım. Şimdi Papyon amcanın demek istediğine bir bakalım. Ee, bakın bu aktif bir yanardağ. Evet, elinde şemsiyeli kokteyli var. Ee, bu aktif yanardağdan onlarca olduğunu ve aynı anda patladıklarını düşünün. Hah, şimdi ne oldu? Sen televizyonu çok yakından izleyen çocuk. Ne oldu söyle bakayım.
Doğdu ki doğdu doğdu doğdu.
Biraz geride otur evladım. Neyse, ne oldu yani? Yanardağlardan çıkan duman bütün atmosferi kapladı. Yani güneş ışınlarımızı kesti. Ee, ne olur şimdi? Güneş girmeyen gezegene doktor girer demiş atalarımız. Güneş ışığı olmadığı için de bütün dünyadaki yaşam sona erer.
Ee, peki ne yapacağız?
Bir sonraki patlamanın nerede olacağını biliyorum. Hemen gitmemiz gerek.
Yürüyün o halde delikoptere.
Ya bunu kim atıp duruyor böyle ya? Hı, patatesi mi bu?
Bir şey soracağım. Biz niye kıyafet değiştirdik?
Halkı telaşlandırmadan yanardağı durdurmalıyız.
Ben hemen çalışmalara başlıyorum. Yanardağ patlamadan siz de halka yardım edin. Evladım bıraksana ayağımı.
Tutkalcığım iyi misin? Ne diyorsun anlamıyorum. <laughs> Komik tavuk.
Oo ne güzelmiş yahu burası. Dur şurada güneşleneyim, lehimlerim ısınsın azıcık. Ben bir tane buzlu karamel çikolata alabilir miyim? Ama şemsiyeli olsun ha. Merhaba canım benim.
Merhaba. Ne oluyor ya? Bir, bir, bir soğuk oldu birden. Dondum. Dondum. Dondum.
Ee, <laughs> dede, buz makineni keşke başka bir yerde deneseydin.
Ya durun durun hallederiz. Ho ho ho. Hohlayın siz de bakayım.
Havaya ne oluyor? Havaya ne oluyor? Ne?
Gökyüzü kararmaya başladı. Sabah patlayan yanardağın etkisi olmalı.
Eğer bu dağ da aktif yanardağ haline gelirse gerçekten çok kötü şeyler olabilir.
Ha, Tutkal nerede bu arada? Gören oldu mu?
Pih, pih. Karamel çikiyatom hep kum oldu ya.
Tahmin ettiğim gibi bu da patladı.
Ha, alev topları atıyor bu sefer.
Bütün herkesi kıyıdan uzaklaştırmamız gerek.
E nasıl olacak o iş?
Muza binelim.
Herkes muzlara binsin. Gidiyoruz.
Ha? Durdu galiba.
Evet ama şuraya bakın. Bütün gökyüzü küllerle kaplandı.
Ee bitti mi eğlence? Kimse düşmedi. Şşt, bak bakayım orada ne var.
Ha? Nerede?
Baba baba şurada şurada. Bana bak. Sakın beni itme, cebimde telefon var ha.
Tutkal hala dönmedi. Aa, bir saniye. Telefondaki uygulamadan kameraya bakabilirim.
Hoppa! Papyon amca canavar amca olmuş. Tutkal'ın başı dertte.
Hiç merak etme Tutkal. Ha, ho, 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 ho. Ha, ha. Biz her zaman yanındayız.
Sonunda aksiyon kameram bir yerde işe yaradı.
Ee, nerede bu canavar?
Benlik bir şey yoksa gidiyorum ha. Karamel çıkıyordum. Ya! Neyse ki titanyum kaplı olduğum için bin beş yüz dereceye kadar bir şey oldu. Yanıyor!
Gerçekten Celal Richter bu. Demek en başından beri bizi kandırıyormuş.
Tutkal demek o yüzden kuşkulanmış Papyon amcadan.
Hadi şunun ateşini söndürelim.
Hı? Bakın bunda da o taştan var.
Evet çıkarmalıyız ama nasıl?
Tutkalcığım sırtıma yoğurt sürer misin? Ha ha iyice ya iyice.
Yapay zekayı çabuk şu taşı al.
Ya tamam ya tamam. Bak Tutkal yoğurdu bırakıyorum. Sakın yeme evladım tamam mı? Hoppa! Alkış!
Ay, papyonum nerede? Buradaymış. İçinizden biri bana neler olduğunu açıklayabilir mi? Çünkü hiçbir şey hatırlamıyorum.
Goriller sizi bu dağa kaçırdı. Bir tanesiyle kanka oldunuz. Tavukla üçünüz aynı evde yaşayacaksınız.
Ne? Aa!
Aa, bayıldı.
Şaka yaptı şaka.
Yine planlarımı bozdular. Hı, sıkıldım bunlardan.
Ben bu taşı ısırıyorum. Çok acıktım.
Ama dur sen dur. Bende planlar bitmez. Dünyanın en güçlü kötüsü ben olacağım. Anam! Ya, ı, ah, uh, ı, ah.
Pardon abi.